Tamer Bey, öncelikle hoş geldiniz. Birkaç soru soracağız size zirvemizle alakalı. Yaklaşık iki yıldır e, sektörümüz birbirinden uzaktı e, ve uzun zaman sonra bir araya geldi. E, bu konuyla alakalı düşüncelerinizi almak istiyoruz öncelikle.
Ee, teşekkürler. Evet, iki yıldır ara vermiştik. Ee, özellikle pandemi döneminde çalışma koşulları da çok değiştiği için e, birbirimizi bulmakta zorlandığımız bir ortamda bir de bütün enerji ailesi, dört sektörün bir arada olduğu böyle bir toplantı e, herkesin planlarını değiştirip özellikle burada olmak istediği bir duruma geldi. E, bu senenin özellikle havanın da güzel olmasıyla beraber e, yeni bir geçiş döneminde sorunların tartışıldığı, beklentilerin dile getirildiği ve birbirleriyle etkileşimin nasıl ortaya konduğu güzel bir toplantı seansı başladı. Eminim ki daha da verimli devam edecek.
E, peki bu yıl e, on birincisini düzenliyoruz e, Türkiye Enerji Zirvesi'nin.
Evet.
E, siz de bu zirvenin bir parçasısınız çok uzun zamandır. E, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Zirvede olmak, Türkiye Enerji Zirvesi'nin bir parçası olmak nedir sizin için?
Açıkçası her yıl özenle beklediğim e, ortamlardan bir tanesi. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi hem zirveye katılmak hem de zirvenin her zaman içinde gerek moderatör olarak gerekse panelist olarak bulunuyor olmak e, benim için ayrı bir anlam ifade ediyor. E, hem kendimi rahat olarak ifade edebildiğim için hem de şirketin ve sadece şirketin özelinde değil sektörün sorunlarını dile getirebildiğim için açıkçası bu ortamı en faydalı şekilde kullanmaya çalışıyorum. Ee, daha çok kazanıyorum diyebilirim. En azından aklımdakileri dile getirdiğim için netlikle, açıklıkla. Ee, ama burada en önemli konu sadece sizin değil, sektördeki veya diğer sektörlerdeki paydaşların da neler yaşadığını birebir e, her kademede dinlediğiniz için siz ve ekibinizin yerini daha iyi anlaması için de çok büyük fırsat oluyor. Ee, İnşallah on birler, yirmi birlere, otuz birlere, kırk birlere kadar gider.
Son olarak dünya e, bir enerji krizinin içinden geçiyor. E, enerji sektörünün tüm alanları etkilendi. E, siz neler söyleyeceksiniz? Enerji kriziyle alakalı ne yorum yapacaksınız?
Evet, şimdi bir enerji şirketi olarak e, aynı zamanda Ürdün'de su taşıma projemizde olduğu için e, sadece etkinin burada değil, her yerde nasıl olduğunu çok da net görebiliyoruz. E, tabii Türkiye biraz e, jeopolitik durumu nedeniyle, e, enerjide dışa bağımlılığı nedeniyle bunu en ağır yaşayanlardan bir tanesi. E, tabii bugün tartıştığımız ana konulardan bir tanesi sübvansiyonların, yani desteklerin gerekli mi, gereksiz mi, faydalı mı, faydasız mı olduğu ama bu sadece Türkiye'nin bir krizi değil, global anlamda oluşan bir kriz ve bu krizi de bence tetikleyen en önemli unsurlardan bir tanesi de ucuz fiyatlamaya alıştırılması.
Gerçek fiyatlama yerine ucuz fiyatlamaya alıştırıldığı zaman sektörde veya dışarıdan etkilerle meydana gelebilecek her değişiklik daha büyük tsunami etkisi yaratıyor ve şu anda esasında içinde bulunduğumuz bu tsunami'nin etkisi olarak görüyorum. Gaz fiyatları elli dört doları da doğru değildi. Bugün bin doları da bizce doğru değil. Eminim ki belli bir noktada bu doğru veya olması gereken seviyelere oturacak ama bunun bedelini ödeyecek olan nesiller biraz daha gelecek nesiller olmaya başlıyor. Bizim bugünden yapmamız gereken onlara bırakacağımız bu olumsuz mirası olabildiğince sönümleyip hem finansal açıdan hem de çevresel açıdan en iyi şekilde onlara bir dünya bırakmak olacak.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Evet, Petroturk ailesi olarak e, nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Bu zirvede olmak her zaman benim için büyük mutluluktu. Size de röportaj verdiğim için çok mutluyum. Teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.